Üçüncü trimester yirmi sekizinci gebelik haftasından miada kadar olan dönemdir. Üçüncü trimesterde artık bebeğin büyümesi takip edilir. Fetal biyometri dediğimiz fetal ölçümler, bebeğe ait ölçümler yapılır. Bebeğin kafa çevresi, kafa çapı, karın çevresi ve kemik ölçümleri yapılır ve o gebelik haftasına göre tahmini kilosu hesaplanır. E, fetal prezentasyon pozisyon dediğimiz bebeğin anne karnındaki duruşuna bakılır. E, plasenta lokalizasyonuna bakılır. Plasentanın yerleşimi teyit edilir. E, amniyon sıvı miktarı kontrol edilir. E, yine bu haftalarda, bu haftada, bu dönemde yüksek riskli gebeliklerde Doppler ultrason ilave edilebilir. Ee, yüksek riskli gebeliklerde anne ve bebeğe ait kan damarları Doppler ultrasonla kan akımları ölçülebilir. Yine yüksek riskli gebeliklerde e, biyofizik profil dediğimiz bebeğin iyilik halini gösteren bir inceleme dahil edilebilir.